Bu ülkedeki bazı sanatçı müsveddelerinin, bazı siyasetçilerin, kendini gazeteci sanan bazı zavatın gözünü resmen kan bürümüş. Ya daha şimdiden ortalığı bir tehdit, bir şantaj, aa, inanılır gibi değil. Sanki seçimi kazandılar da işte bütün AK Parti seçmenini, bütün AK Partileri ayaklarından astılar, vatandan sürdüler, astılar, kestiler, hesap sordular, yakalarına yapıştırdılar. Ya ne oluyoruz ya? Bu ülkede yirmi yıldır AK Parti iktidarı var. yirmi yıldır sizin gibi sanatçılara, sizin gibi siyasetçilere, sizin gibi gazetecilere kalkıp herhangi bir şey dediler mi? Bak çıkıp hala konuşuyorsunuz. Hani ne oldu sizin demokratlığınız? Demek ki en demokrat insan hakikaten Recep Tayyip Erdoğan'mış. Size bu kadar tahammül ettiğine göre ondan başka demokrat bir ülkede yok. Başka bir ülkede olsa şimdiye kadar çoktan sizin kökünüze kibrit suyu sıkmışlardı, atmışlardı. Kimse kusura bakmasın. Sizden korkan sizin gibi olsun be. Hadi hodri meydan.